El ayak çekilince dedikodu başladı. Ne konuşuyorsunuz siz bakayım? Hüseyin sen niye kaçtın?
Habere bak. Adamsın be adam adam.
Ne konuşuyorsunuz?
Olayları, olayları tartışıyoruz.
Hükümeti mi yıkıyorsunuz?
Yıkıp indiriyoruz aşağıya.
İndirdiniz mi hükümeti?
İhtilal yapıyoruz.
Hadi bakalım. Ama Hüseyin sizi sattı.
Evet evet hep hepimizi sattı. Harun bile sattı bizi be. Adam gelmiş telefonla oynuyor. Abi biz yüzemiyorsak ne olacak?
Abi ben işi bitirdim diyor. Bana ne diyor?
Evet. Ömer hayat sana güzel be Ömer. Geleceksin dalacaksın diye bekliyoruz seni yok.
Hüseyin.
Dalacağız dedim seni bekliyorum. Senin için dalıyorum o zaman. Hadi ya Allah.
Eyvah kayboldu. Battı Hüseyin Bey. Hüseyin battı. Hüseyin battı. Nereden çıkacak acaba? Maşallah ne ciğer varmış ya. Aha buradan çıktı.
Oh
İyi ciğer var sende ha.
dana ciğeri dana.
<laughs> Bizim gibi kuzu ciğeri değil.